Evlilikte başarı oranı, evleneceğim kişiyi nasıl seçiyoruz? Evlilik yorgunluğu, boşanma, çok eşlilik huzursuzluğu, sadakatsizlik temaları, ah ah ah, yıkıcı sadakatsizlik, aldatma oyunları, ah. Tekrar aynı soruya geleceğim. Gençler geldiğinde ya da çiftler geldiğinde, günümüzde sen çok yıllardır zaten yapıyorsun bu işi. En çok neden dert yanıyorlar? Tabii ki özelleri vardır kendine özel ama genel geçer soruyorum.
Tabii. Tabii genel olarak baktığımız zaman yani boşanma doğrultusunda hareket eden çiftlerde evliliğin ilk yıllarında getirdikleri sorunlar farklı, evliliğin ilerleyen yıllarında getirdikleri sorunlar farklı.
Evet. Peki.
Yani resmi şöyle alamayız. Bütün evliliklerde boşanma nedenleri nedir dersek aslında çok uzun vadeli birlikteliklerde sorunların çeşitleri, sorunların gidişatı değişiyor.
Tabii.
Ama evliliğin ilk yıllarında en çok karşılaştığımız, rastladığımız şeylerden boşanmaya en çok neden olan birkaç ana nedeni sayacak olursak bir kere bir şiddet, iki cinsellik, üç ekonomik sorunlar.